Merhaba sevgili arkadaşlar.
Merhaba sevgili arkadaşlar. Derin Türkü itfaiyeci olacak ve yangın söndürecek. Şimdi elbiselerini giyecek Derin Türkü. İki tane de arkadaşı bekliyor. Bunlar minik itfaiyeciler.
Ben çok heyecanlıyım.
Ben de çok heyecanlıyım. Bakalım yangınları nasıl söndüreceksin? Ay çok şirin oldun. Ve baretini takıyor şimdi. Bir bakar mısın? Çok güzel görünüyorsun.
Hazır mısınız?
Şimdi yangın başlıyor sevgili çocuklar. Evet ve söndürme işlemi başladı. Şimdi su sıkıyorlar sevgili çocuklar. Yangın var ve yangını söndürüyorlar. Minik itfaiyeci Derin Türkü yangına müdahale ediyor. Zor mu anneciğim itfaiyeci olmak?
Evet anne.
Oo, bakar mısınız? Aa, çok güzel söndürüyorlar ama. Aferin.
Anne faydalar böyle yapar.
Nasıl yaparlar?
Böyle.
Evet, yangını söndürürler değil mi anneciğim? Ve çift hortumla söndürüyor Derin.
Anne, bundan da sen yapabilirsin.
Evet, ben de yapayım bir tane.
Tamam.
Tamam, ben de yangın söndürüyorum şimdi sevgili çocuklar. Evet, gösteriyorum bakın. Evet, bunu da ben yapıyorum.
Anne şunu sen yap. Böyle böyle yapabilirsin. Tamam mı?
Tamam. Süper itfaiyeci Derin Türkü yangına müdahale ediyor ve insanları kurtarıyor. İki tane de arkadaşı var. Ve galiba yangını kontrol altına aldılar. Evet, harika. Aferin çocuklar, yangına müdahale ettiniz.
Anne şimdi şapkayı çıkaracağız, yerine koyacağız.
Tebrikler. Evet. Minik itfaiyeci Derin Türkü yangını kontrol altına aldı. Çok teşekkür ediyoruz Derin Hanım. Minik itfaiyeci Derin Türkü yangına müdahale etti. Yeni videolarımızda görüşünceye dek kanalımıza abone olmayı ve videolarımızı beğenmeyi unutmayın.
Hoşçakalın.
Hoşça kalın.